Merhaba arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf sosyal bilgiler dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularını beraber çözeceğiz. Biz sorularımızı üçüncü senaryoya göre hazırladık. Şimdi sizin için hazırladığımız soruları çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzda bakalım ne diyor? Yerleşme ve seyahat özgürlüğümüz bazı durumlarda kısıtlanabilir. Bu kısıtlamalardan dolayı bazı olumsuzluklar yaşanabilir. Yaşanabilecek bu olumsuzluklara örnek veriniz. Şimdi evet arkadaşlar, yerleşme ve seyahat özgürlüğümüz bazı durumlarda kısıtlanabilir. Yani savaş olabilir, olağanüstü bir hal olabilir, salgın hastalık olabilir. Bu gibi durumlarda yerleşme, yerleşme ve seyahat özgürlüğümüz kısıtlanabiliyor. Peki bu kısıtlamalardan dolayı hangi olumsuzluklar yaşanabilir? Birincisi arkadaşlar, turizm faaliyetleri durabilir. Evet, bu seyahat ve yerleşme özgürlüğümüz kısıtlanırsa turizm faaliyetleri durabilir. Yaşanabilecek birinci olumsuzluk budur. Diğeri ise ticari faaliyetler zarar görür. Ticari faaliyetler zarar görür ve eğitim hizmetleri aksar. Evet, bu gibi olumsuzluklar yazabiliriz. Daha bunu tabii ki çoğaltabiliriz ama biz sizin için bu üç tanesini yazmış olduk. Geçelim ikinci sorumuza. Geçmişten günümüze bilgilerin aktarılması ve depolanmasında kullanılan yöntemlere örnekler veriniz. Şimdi arkadaşlar, ilk insanlar e, bilgilerini duvar resimlerine aktarıyorlardı. Biz onlara ait bilgileri duvar resimlerinden, mağaradaki duvar resimlerinden anlıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar insanlar kil tabletlere, ilk yazı da hatta Sümerler'de kil tabletlere yazılmıştı. Kil tabletlere yazmaya başladılar. Sonrasında kağıt icat edildi. Artık bilgileri kağıda yazmaya başladılar. Ve kağıttan sonra arkadaşlar günümüzde evet hala kağıt kullanıyoruz ama bilgilerin aktarılması, depolanmasında artık elektronik e, sistemlere geçildi. Bunlar neler? C D ROM, D V D ROM, U S B'ler, e-kitaplar ve benzeri. Evet, bu tarz elektronik, teknolojik depolama aletleri çıktı ve arkadaşlar bilgilerin aktarılması daha da aslında kolaylaştı. Geçmişten günümüze sıralayacak olursak bir daha söyleyelim. İlk insanlar mağaralarda duvar resimleri yaparak bilgilerini aktarıyorlardı. Sonrasında kil tabletler ortaya çıktı. Kil tabletlere yazıları yazmaya başladılar. Bilgileri aktarmaya başladılar. Sonrasında kağıt icat edildi. Kağıda yazmaya başladılar arkadaşlar. Ve günümüzde de ne var? Bilgilerin depolanmasında ve aktarılmasında teknolojik aletler, yöntemler var. Bunları da söylemiş olalım. Geçtik üçüncü sorumuza. Yukarıda hakkında bilgi verilen İslam bilgini kimdir şeklinde sorumuz var. Ünlü tıp bilimci ve filozoftur. Tıbbın Kanunu eseri vardır. Mikroplardan bahsetmiştir. Evet, hatta El Kanun Fı't Tıp adlı eseri de vardır arkadaşlar. Tıp bilimiyle ilgilenmiş. Aynı zamanda bir filozof olan bu isim arkadaşlar İbn Sina'dır. Evet, İbn Sina'ya aittir bu verilen bilgiler. Geçtik dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen gelişmelerin etkili oldukları alanları karşılarına yazınız. Evet, buhar makinesinin icadıyla arkadaşlar sanayi devrimi başladı. Bu da hangi alanla ilgilidir? Ekonomiyle. Sanayi demek ekonomi demek arkadaşlar. Ekonomiyle ilgili bir gelişme oldu. Sonrasında arkadaşlar matbaanın icadıyla e, kağıt ve kitap kullanımı arttı. Bu da kültürel bir kültürel bir buluş oldu. E, bu şekilde aktarabiliriz. Buhar makinesinin icadı ekonomiktir. Matbaanın icadı ise kültürel bir gelişmedir diyoruz. Geçtik beşinci soru. Bilimin gelişmesinde özgür düşünce neden önemlidir? Açıklayınız. Şimdi insanlar eğer arkadaşlar düşüncelerini özgürce açıklayamazlarsa farklı düşünceler, yeni fikirler, yeni buluşlar ortaya çıkamaz. Bu yüzden özgür düşünce bilimsel gelişim için önemlidir. Yani biz düşünceyi ne kadar serbest bırakırsak o kadar farklı düşünceler ortaya çıkacak ve bu düşüncelerden belki de yeni yeni icatlar ve yeni yeni mucitler ortaya çıkacak. Bu yüzden özgür düşünce bilimin gelişmesinde önemlidir diyoruz. Nasıl yazalım bunu? İnsanlar eğer düşüncelerini özgürce açıklayamazlarsa farklı düşünceler ve yeni fikirler, yeni fikirler ve yeni buluşlar ortaya çıkamaz. Bu yüzden özgür düşünce bilimsel gelişim için önemlidir diyelim. Gelişim için önemlidir. Evet, bu şekilde yorumumuzu yapabiliriz. Geçtik son sorumuza artık. Toprağın kullanım alanlarına örnekler veriniz. Arkadaşlar biz toprağı bir, tarımda kullanırız. Toprağa ekip biçme faaliyetleri yaparız. Bu nedir? Tarım faaliyetidir. Tarımda biz toprağı kullanırız. iki. Toprak üzerinde arkadaşlar hayvancılık yaparız. Hayvancılık faaliyetlerinde yine toprağı kullanırız. Ne, ne yapar? Ee, hayvanlar arkadaşlar toprak üzerinde otlatılır. Ee, toprağın her türlü e, o bitkileri, e, çayırları kullanılabilir. Topraktan arkadaşlar tuğla üretimi yapılır. Yani bu da aslında inşaat sektörünü etkiler. Yine inşaat sektöründen de faydalanılır. Yine topraktan seramik yapılır arkadaşlar. Seramikler de yine toprak üretiminde toprağın kullanıldığı bir başka alandır diyoruz. Bu gibi alanlarda biz toprağı kullanıyoruz. Günlük yaşamımızda birçok alanda toprak bize fayda sağlıyor ve ihtiyaçlarımızı karşılamamızda en büyük faktör oluyor. Evet, sizin için hazırladığımız sorular bu kadar arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.